Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberiz. Temmuz ayı Akrep Burcu kahve falı videomuz. Bakalım Temmuz ayında Akrep Burçları neler bekliyor? Nasıl yorumlar yapacağız Akrep Burçları için? Aynı zamanda melek kartlarımızdan Temmuz ayı Akrep Burçları için mesajlara da bakacağız. Mesaj kartları çekeceğiz. Bakalım nasıl mesaj verecek melek kartları Akrep Burçlarına Temmuz ayı için arkadaşlar. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız gelecek olan diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Şimdi Akrep burçlarına kartlarımızı seçiyorum. Şöyle yapayım. Ters seçtim. Heh. Gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle dursun. Köşeden çekiyoruz ama. Neyse. Önce kahvemizle başlayalım. Bakalım akrep burçlarının. Akrep burçlarında bir kısmet var. Balık var. Yani iş beklentileri varsa iş beklentileriyle alakalı olumlu bir gelişme olacak. Aşk beklentileri varsa aşk beklentileriyle alakalı da olumlu bir gelişme olacak arkadaşlar. Yani kısmet konusunda iş ya da aşk ayırt etmeden herhangi bir kısmet konusunda çok olumlu bir gelişme olacak arkadaşlar. Evet. Ve bir düşünce var. Düşündüğünüz bir şey var ama şu anda harekete geçmiyorsunuz. Yalnızca düşünce olarak netleşmeye odaklanmışsınız. Harekete geçmeyi planlamıyor olabilirsiniz. Daha böyle belirgin, daha düzgün, daha iyi bir ortamı bekliyor olabilirsiniz arkadaşlar. Öyle bir durum var. Evet. Hareketli bir dönem geçecek arkadaşlar. Sizin için Temmuz hareketli bir dönemin <clears throat> başlangıcı olabilir. Bayağı bir hareket var. Sürekli bir hareket. <clears throat> Sportif aktivitelere katılabilirsiniz arkadaşlar. Sportif faaliyetlere girebilirsiniz. Çünkü burada bir spor hareketi, spor yapar gibi bir durumdasınız. Böyle fitness mi diyorlar? Bir şey, bir spor diyeyim. Daha doğrusu sporla ilgili bir bölümle ilgileniyorsanız eğer o bölümle alakalı bir şeyler yapmaya ya da daha aktif olmaya başlayabilirsiniz. Ya da spor yapmak gibi bir amacınız varsa spor yapabilirsiniz. Resmen spor yapılıyor yani spor salonuna gitmek, dışarıda yürüyüş yapmak ya da hareket yapmak. Sporla ilgili herhangi bir bölümde bir faaliyet içerisine girmek gibi bir durum olabilir arkadaşlar ama bu sizin iyi yapacağınız bir şey yani. Eğer bir yarışma gibi bir şey varsa başarı kazanacağınız bir durum bu. Keyif çıkartıyorsunuz çünkü.
İç içe girmiş iki olay var. Temmuz ayında bu iç içe girmiş iki olayı halletmek için çabalayacaksınız birileriyle. Biraz uğraşacaksınız ama çok yoğun bir uğraş gerektirmeyecek. Çünkü o yoğun uğraş geçmişte kalmış. Gelecekte yani Temmuz ayında çok az bir çaba sarf ederek bu iç içe geçmiş iki olayı halledebilirsiniz. Hatta birkaç kişiyle alakalı olabilir bu. Aileyi ilgilendiren bir durum olabilir. İşi ya da arkadaşlarınızla alakalı bir durum olabilir. Ama hallediyorsunuz. Parayla alakalı haberler gelecek. Belki yaptığınız işlerden alacağınız paralar varsa arka arkaya gelen hem haberler hem paralar var. Yani bu para haberleri olacak sizin için. Olumlu gelişecek haberler bunlar. Böyle sanki hani bürokratik işlemler olur ya, masa başında olan insanların başına gidersiniz, bir oraya gidersiniz, bir oraya gidersiniz, bir oraya gidersiniz, böyle böyle kağıt imzalatırsınız. Aynı o şekilde böyle iş açarken falan gidersiniz ya, hep masaların önüne gösterirsiniz, imzalatırsınız, gösterirsiniz, imzalatırsınız. <laughs> Böyle aynı odanın içinde 100 tane masaya imza attırırsınız. Öyle bir şey sanki masa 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 gidip bir imzalar attırılma, bir evraklar onaylatma, bir şeylerin onayını almak gibi bir durum var. Yani yoğun bir bürokrasi işlemi içerisinde olabilirsiniz arkadaşlar. Gereksiz ve yoğun bir bürokrasi ne yazık ki. Yani oradan oraya, oradan oraya sürükleneceğiniz bir bürokratik engelle de karşılaşabilirsiniz ama böyle sırayla sırayla aşıyorsunuz. Özellikle gidersiniz masanın başına beklersiniz, o muhabbet eder ya, imzayı atacak adam yüzünüze bile bakmaz. Sonra artık nece sonra döner, 2 saniyelik bir imza için onun önünde yarım saat beklersiniz. Onun gibi bir şey. İnşallah <laughs> öyle bir durum olmaz. En sinir olduğum şeylerden biri bu. Yaşadığım bir şey zaten. Bir tartışma söz konusu. Tartışma derken bir şeyi kabul ettirmek için bayağı bir mücadele vereceksiniz arkadaşlar ve tartışa tartışa bunu kabul ettireceksiniz. Bayağı uğraşacaksınız yani. Bir fikrinizi ya da yaptığınız bir şeyi kabul ettirmek için bayağı bir uğraş sarf ederken aynı zamanda kalple alakalı da güzel bir gelişme görüyorum ben burada. Onunla da alakalı epeyce bir mücadele vermiş ya da mücadele içine girmiş olabilirsiniz. Ya da mücadele vermiş ve vazgeçmişseniz onunla alakalı bir gelişme olacak kalpte. Yani Temmuz ayı sizin için her yönden aslında iyi ama mücadeleci olacağınız bir ay olacak. Yani her yönden bir mücadele, bir çaba içerisinde olacaksınız ama her çabayı başarıyla sonuçlandıracaksınız. Yani hakkını alacaksınız, öyle diyeyim.
Temmuz ayının sonuna doğru 1, 2, 3 tane göz aydınlığınız var. Hatta bir tanesi bir insanla alakalı. <coughs> Ama şunu söyleyebilirim. Yani bu direkt sizinle alakalı olabilir, bir insan derken direkt sizinle alakalı olabilir. Sizin özel hayatınızla alakalı olabilir. Ama burada birazcık nazar, göz, bir fesatlık <laughs> görüyorum. Yaşayacağınız olumlu şeyleri arka arkaya yaşayacağınız için bayağı mutlu olabilirsiniz. Ve bu mutluluğunuzu insanlarla paylaşırken çok dikkatli olun. Çünkü paylaştığınız insanlar dan bazıları diyeyim, hepsi değil tabii ki, gözü kalacak olanlar olabilir. Böyle gözü pis olan insanlar da olabilir. Bazen farkına bile varmaz nazarın değdiği, içlenebilir. Yani niye benim de yok dediği anda nazarı değebilir bir insanın. O şekilde sakın paylaşmayın demeyeyim ama paylaşırken dikkatli olun, anlatacağınız insanlara sayısını biraz sınırlı tutun paylaşırken. Temmuz ayının sonuna doğru yine hızlı, hareketli bir dönem. Temmuz ayı komple hızlı, hareketli. Bu bir göz aydınlığı yaşadığınız zaman da birazcık bir hareket iniyor. O da belki bir tatil planınız varsa tatile gitmek ya da bir iki gün böyle dinlenmek gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama Temmuz ayı komple hareketli, mücadeleci ve böyle çata çat insanlarla çata çat uğraşacağınız bir dönem olacak. A harfi, S harfi, E harfi var ve 5 sayısı çıkmış. Temmuz'un 5'li günlerine bakın. T harfi de var. Tekrar söylüyorum. A çok belirgin. E çok belirgin. T var. S var. S demiş miydim? Evet, burada 5 sayısı, pardon. A var. E var. 5 sayısı var ve T harfi var arkadaşlar. S 5 daha çok 5'e benziyor. S'den daha çok. Yani Temmuz'un 5'li günlerine 5, 15, 25'e dikkat edin. Bu ismin içinde olan, bu harflerin ismine sahip olan biriyle S harfi de var, evet gördüm burada. Ayrıyetten S harfi, 5 sayısı ayrı. Bu kişiyle böyle isimlerde birkaç kişi olabilir ya da tek bir insan olabilir. Olumlu görüşme ve anlaşma yapabilirsiniz. <coughs> Pardon. Ve tam dipte kocaman bir göz var arkadaşlar. Nazarınız var. Bu nazara dikkat diyorum. Bolca dua okuyun. Her gün dua okuyun. Yani nazar değdi değmedi endişesi, düşüncesi içerisinde dua okuyun. Her gün nasıl derler, alışkanlık edinin. Dua okuyun ve kendinizi o duayla rahatlatın. Çünkü biraz böyle sizin iç sıkıntınıza sebep olacak gibi.
Bir mevzu var. Bu mevzuyla epeyce bir zaman harcamışsınız ve yine Temmuz ayında bu mevzuyla alakalı zaman harcayacaksınız gibi biraz size sıkıntı veriyor arkadaşlar. Sıkıntı veren bir durum. Şöyle göstereyim. Biraz sıkıntı oluşmuş burada. İki kişi halletmeye çalışacağınız bir mevzu. Bu fincanda çıkan şey de olabilir. Hani iç içe girmiş bir durum, uzun zamandır uğraştığınız bir durum. Ama şey akıyor. Yani olduğu yerde durmuyor ve geçecek demek. Halledeceksiniz ve Temmuz ayında halletmeye başlıyorsunuz ya da tamamen halledeceksiniz demek. Bu sizi sıkan bu mevzuyla alakalı bunu halledebilmek için elinize bir şans geçecek arkadaşlar. Çok güzel bir fırsat geçecek ve bunu değerlendiriyor gibi gözüküyorsunuz. Hani kimi bazen o fırsatı değerlendirme imkanınız olmaz. Evet karşınıza gelir ama o imkan gerçekleşmez. Bir aksilik çıkar, bir şey olur. Ama burada hane içine ördek kafasını soktuğu için diyorum ki bu fırsatı görüp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar ve o sıkıntıdan kurtuluyorsunuz. İki parça ya para geliyor ya bir şey alıyorsunuz. Yüklü, büyük eşya olabilir ya da yüklü para geliyor arkadaşlar. Hane dışına gidenler hayatınızdan çıkaracağınız bazı insanlar olabilir. Onu söyleyeyim. Arkalarını dönmüş çıkmışlar böyle 3-4 kişi gibi. Ve hayatınıza girecek yeni insanlar var burada. Ve sizin çok istediğiniz bir şey var. Temmuz ayında bu istediğiniz şeyi gerçekleştirme adımları atabilirsiniz arkadaşlar. Bununla alakalı da ayrı bir fırsat elinize geçebilir. Ve yine böyle bir şeye seviniyorsunuz. Bir başarı elde edeceksiniz. Bir şeyi başaracaksınız. Bir şeyi olumlu halledip sevineceksiniz. Hani öğrenci arkadaşlarımız varsa mezun olabilirler. Dönemlerini nasıl derler, zayıfsız geçebilirler, sınıflarını geçebilirler, mezun olabilirler. Öyle bir sevinç var. Güzel gelişme var yani. <coughs> Şimdi kartlarımıza bakalım. Akrep burçları için kartlarımız ne diyor? Bereket yağmuru. Şöyle göstereyim önce. Bereket yağmuru arkadaşlar. Maddi durumunu iyileştirmek için önce para ile ilgili kaygılarını bize ver. Nasıl bereket yaratacağını ve kabul edeceğini göstermek için sana yol göstereceğiz. Birlikte çalışırken maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Yani her şey güzel olacak diyor. Maddi anlamda güzel günler sizi bekliyor diyor arkadaşlar Temmuz ayında. Maddiyatı olarak Temmuz'da iyi geliyor. İste diyor. Evet, burada da bakın bu kartta da diyor. Maddi durumun senin izin verdiğin çabuklukta iyileşecek. Yani istemeniz gerekiyor diyor. Burada da iste diyor. Bu durum için sana yardım etmemizi istediğinde derhal senin adına işe koyulacağız. Birçok evrensel Kanun tarafından yönetiliyoruz. Kendi seçimlerini yapmana ve kararlar vermene imkan tanıyan özgür irade de bunların arasında. Bu nedenle sabırla senin talebini bekliyoruz diyor. Yani arkadaşlar isteyin. Bu kartın tek anlamı bu. İsteyin. Allah'tan isteyin. Dinle ve <laughs> iste, dinle. Ne? Bereket yağmuru. Çok güzel çıktı kartlar akrep burçlarına. Zihnini sustur sevgili insan ve her şeyin gözetildiğini söylediğimizde nazik güvencemize kulak ver. Arzunun tezahürünün eksiksiz yapısı konusunda endişelenmeksizin sessiz ve alıcı bir hal içinde kal. Sessiz bir zihin ve beden bizi çabuk ve açık bir şekilde duyar. Senden istediğimiz bu. Dinle. Yani kendini dinle diyor arkadaşlar. Ve biraz sessiz ol diyor. Düşüncelerinizi, böyle sizi yoran düşünceleriniz varsa, sürekli aynı şeyi düşünüyorsanız ya da sizi yorduğunuzun farkındaysa artık bu düşüncelerden vazgeçin diyor. Biraz sessizliğe bırakın kendinizi diyor. Biraz kendinizi dinleyin. Daha doğrusu şöyle demek daha mantıklı olur. Ne istediğinize kulak verin. İç sesinizin size ne dediğine kulak verin. Yani iç sesinizi dinleyin de demeye getiriyor arkadaşlar. Evet, bugünlük falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.